Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namazın mekruhları bahsindeydik değil mi?
Evet.
Nereye geldik namazın mekruhlarından? Namazda yapılması hoş olmayan şeyler ve sücudu secde yapmak ne üzerine? Ala kevri imametihi. İmame sarık demek. İmame. İmame, imame başka, imame başka. Ayınla yani sarık. Mesela hadis-i şerif var. Zayıf olduğu söyleniyor ama rak'atani bi imametin hayrun min seb'ine rak'aten bila imametin. Sarıkla kılınan iki rekat namaz, sarıksız kılınan yetmiş rekat namazdan daha hayırlıdır. İmame. Ee, bunun kevr de onun dolamları var ya.
Evet.
Ha, mesela dolamını çözmüş sarığın, sarığın dolamları böyle var ya, katları. Katlarını çözmüş. Sarığın katlarının bir kısmı başında bağlı, bir kısmını da böyle yere bırakmış. Onun üzerine secde yapıyor. Bu mekruhtur. İşte bunu diyor. Ve sücudu secde yapmak ala kevri imametihi, neyin üzerine secde yapması?
Sarı güzel.
Sarığının katları, dolamları üzerine. Yani onun bir kısmı başında, buradan böyle salı vermiş, öteki ucu da yerde, onun üzerine secde yapıyor. Bu mekruh olur. Veya bir başka manası şu. Mesela sarık bakın. Şöyle. Bu sarıklı diyelim ki. Bunun üzerine secde yapın. Ha buraya buraya. Böyle. Burayı kaldırmadan alnını. Bunun üzerine secde yapması mekruh. Alnı açık olacak. Alnı açık, kalbi temiz. He? Alnı açık olacak, kalbi temiz olacak. Ve ala suratin. Resim üzerine secde yapmak da mekruh. Neymiş? Resim üzerine. Canlı varlıkların resmi üzerine secde yapmak mekruh. Ama resmi ayağının altına koysa, bassa resme mekruh olmaz. Resme o zaman hakaret olur ona. Resme bastığı zaman eğer secde yapıyorsa niye eskiden resimlere veya putlara, heykellere tapıyorlar? Ama e, altı, ayağının altına gelirse, dizinin altına gelirse mekruh olmaz. Alnına gelirse mekruh olur. Evet. Vel iktisaru yetinmek alel cepheti alnı üzerine bila uzrin bil enfi. Burnunda bir özür yokken sadece alnına secde yapıyor. Alnını secdede yere koyuyor. Burnunu koymuyorsa bu da mekruh olur. Anladınız mı? Çünkü alnı yere koymak farz. Burnu eğer mazereti yoksa bu sert olan kısmı e, secdede yere değdirmesi vacip.
Tamam mı? Ve salatu namaz kılmak fit tariki gelip geçilen yolda vel hammami hamamda. Şimdi gelip geçilen yol herkes oradan geçiyor. Araba geçiyor, insan geçiyor, başka canlılar geçiyor. Yol üzerinde namaz kılmak mekruhtur. Meşgul etmiş olur orayı. Hammam, hamamda. Hamam Türkçeleşmiş. Hamamda niye? Orada da ama namaz için tahsis edilen bir oda varsa orada mekruh olmaz. Hamamın içinde içinde. Temizlik fazla olmaz hamamın içinde. Ama dışarıda bir oda var ki adam namaz için tahsis etmiş. Orada niye mekruh olsun? Orada mekruh olmaz. Tamam mı Necmet? Nerede mekruh olur?
Bizzat çıkan yerler.
Hamamın içinde. Evet. Ve fil mahracı. Mahraç e, tuvalet. Buna kenef de deniyor. Kenif demiş burada. Yani küçük ve büyük abdestin yapıldığı yer. Burada namaz kılmak da mekruh olur. Ve fil makberet. Niye burada sebep yine oran necistir yani pistir daha. Eskiden tuvaletler şimdiki gibi de değil. Şimdi, şimdi bile ruhsat verilmiyor. Yani eskiden tuvaletler e, böyle e, şimdiki gibi suyun alıp götürdüğü tuvaletler değil. Çoğu zaman kuyuya kazılmış filan. Ama şimdiki tuvaletlerde bile yani namaz kılmak mekruh olur. Ve fil makberati kabristanda makbera yani kabirlere bakarak, kabirlere dönerek daha doğrusu namaz kılmak ya da kabirlerin üzerinde. Fakat kabirlerin arasında olur da karşısında kabir yoksa arada bir boşluk var, arada namaz kılıyor. O mekruh olmaz. Evet. Demek ki ne olmuyor o? Mekruh olmuyor. Evet. Peki. Şuradaki yerini bulayım da. Bazen e, bu şerhte farklı şeyler oluyor. Evet. Makbera. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yedi yerde namaz kılmayı yasaklamış. Bak içinde bu hadis-i şerif almış. Mesela çöplükler, çöplerin atıldığı yer. E, mez, mezcera, meczera, deve kesilen yerler, mezbahane.
Mezar, mezar.
Bizzat o ama ayrı namaz kılınan yer varsa makbera, kabristan, yolların kenarları, hamam, bir de develerin yattıkları yerler, bir de Beytullah'ın üzerinde namaz kılmayı yasaklamış. Beytullah bir dam, bina. Beytullah'ın üzerinde namaz kılmak mekruh. Tam damın üzerinde, Beytullah'ın üzerine çıksa, kılsa namaz caiz olur ama mekruh olur. Yani bir yerde saygısızlık anlamına.
Yani.
Evet.
Ayağının altına.
Ve ardıl gayri bila rıdahu. Kişinin rızası yoksa başkasının arazisinde namaz kılmak mekruh olur.
Ama izin verdiyse mekruh olmaz. Veya e, bazı yerler var ki adam biçilmiş tarlada namaz kılmak tarlaya zarar vermez. Ama ekili tarlalarda verir.
Hmm.
Ekili tarlaları çiğnemek.
Yatırım.
Orada zarar verir. Orada mekruh olur. Ama e, genelde mesela kimse biçilmiş tarlada cimrilik yapmaz. Orada başkasının malı da yayılır veya namazda kılar. Çiğnense de zarar olmaz. Orada olmaz. Rızası yoksa başkasının arasında namaz kılması mekruh. Ve kariben min necasetin. Necasete yakın bir yerde namaz kılmak mekruh olur. Necasete yakın ne demek? Yanında bir pislik var.
Pisliğe yakın.
Pisliğe yakın yerde namaz kılıyor. Bu da ne olurmuş? Mekruh olur. Evet. Daha e, ve müdafian li ahadil ahbeseyni. Ahbeseyn demek küçük ve büyük abdesti sıkıştırdığı zaman namaz kılması. Küçük abdest, büyük abdest. Yani idrar ve e, büyük abdest sıkıştırdığı zaman öyle bir sıkışık haldeyken namaz kılmak mekruh olur. Fakat e, vakit daralmışsa, yani gidip abdest alıp geldiğinde vakit çıkacak olursa öylece namazını kılsın, kazaya bırakmasın. Normal halde idrarı veya büyük abdesti sıkıştırdığı zaman namaz kılması mekruh olur. Evir rihi veya rih, rüzgarlanma, gaz çıkarma. Bu eğer sıkıştırırsa böyle namaz kılması mekruh olur. Ee, ve ma'a necasetin gayri maniatin. Namazın sıhhatine engel olmayan necaset. Azıcık mesela dirhemden aşağı bir necaset elbisesine bulaşmış. Bunu yıkamadan bununla kılması mekruh olur. İlla ancak bu sayılanlarda idâ khâfe korktuğu zaman fevtel vakti, vaktin çıkacağından, evil cemaati ya da cemaatin kaçırılacağından korkulduğu zaman ne yapılır? O şekilde o sıkışık halde namaz kılınır. Çünkü gidip abdest alsa gelse vakit çıkacak. Ya da cemaat kaçacak, cemaat bitmiş olacak. Ve illa eğer vaktin çıkacağından, cemaatin e, kaçırılacağından korkmazsa nüdibe kat'uha. Böyle sıkışık hallerde namazı kesmesi güzel olur. Keser, gider efendim güzel rahatça abdestini alır gelir, baştan kılar.
Mekruhluk kalkıyor değil mi hocam? O şekilde kıldığı zaman.
He?
Mekruhluk.
Tabii. O zaman şey olursa eğer vakit daralmışsa ya da bu cemaatten sonra cemaat oluşmayacaksa o şekilde kılmasında kerahat kalkar.
Evet.
Ve salatu, bu da tabii insanların haline göre değişir. Bazen mesela çok aşırı ihtiyacı olur. O da namazı bozması lazım. Ve salatu fi siyabil bizleti. Bizle. İş elbisesi, iş. İse, iş elbisesinde namaz kılmak mekruh olur. Çalıştığı. Niye? E, kirlerden, paslardan korunmamış olabilir.
Cuma namazı kılmadan geliyor.
Evet. O zaman ne yapacak Müslüman? Namaz kılarken namaz için ayrı elbisesi olacak. Temiz elbisesi.
Ve mekşufer ra'si, ve bir de başı açık namaz kılmak mekruh olur. İlla littezellülü ve tedarru'i. Ancak işte baş açık, yalın ayak Allah'a yalvarma niyetiyle. Tezellül tevazu, tedarru yalvarış, yakarış. Yani ben Allah'ın huzuruna böyle yalın ayak, baş açık çıkacağım düşüncesiyle baş açık kılarsa mekruh olmaz. Yoksa bugünkü gibi adet haline getirilmiş. Bugün baktığınız zaman bilhassa gençler e, tümden baş açık namaz kılıyorlar. Niye namaz kılıyorsun? Hiçbir sebebini de bilmiyor. Niye böyle namaz kılıyorsun? Sebebini de bildiği yoktur. O zaman e, tevazu niyetiyle, Allah'a yalvarış yakarış niyetiyle, içini Allah'a dökme niyetiyle o şekilde kılarsa olur. Herkeste bu niyet var mı? Yok. Yoksa mekruh olur. Eskiden çok daha bunu eski alimler daha sıkı tutmuşlar. Eski alimler daha, hatta eskiden Müslümanların baş açık gezmesi, e, gayrimüslimler baş açık gezerlerdi. Muhammed Zahid el-Kevseri var. Muhammed Zahid el-Kevseri. Bu Osmanlı'nın son e, müderrislerinden, alimlerinden, tabi Mısır'a sığınmış. Mısır'da kendisi e, Kahire'de metfun. Çok büyük bir alim. Muhammed Zahid el-Kevseri. Şimdi o kitabında bir Makalat diye bir kitabı var. Erkeklerin baş açık gezmeleri de mekruhtur diyor. Hatta gayrimüslimlere benzemektir diyor. O zaman daha hassas. Şimdi Müslümanlar dünyada artık normal görüyorlar baş açık gezmeyi. Belki müşabehat yok ama e, fakat doğru da değil yani. Müslümanın mümkün olduğu kadar başının kapalı olması kadınlar için değil ha bu. Erkekler için. Kadınlar zaten örtünecek. Kadının zaten saç açık namaz kılması olmaz. Baş açık zaten dışarıda gezmesi olmaz. Ve bir hadratı taamin, bir yemeğin hazır olması, öyle yemek ki yemilü ileyhi. Gönlünü oraya meylediyor. Gönlünün meylettiği bir yemek. Yani iştahına giden bir yemek. Varken namaz kılması mekruh olur. Önce yemeğini yesin vakit varsa sonra namazını kılsın. Ve ma yeşgalül babe, bale. Bir de kalbini meşgul eden şeyler varsa önce onları gidersin. Bal kalp demek. Bal. Araplar mesela şöyle diyorlar. Halli balek. Halli balek dikkat et demek. Yani e, dikkat, bal. Bal kalp demek. Tamam mı? Evet. Kalbini meşgul edecek, içini meşgul edecek şeyler varsa önce onları gidersin sonra namazını kılsın. Daha ve yuhillu bil huşu'i. Huşu bozacak. İhlal. Ehalle yuhillu ihlal etmek, bozmak. Huşu ne demek? Kalp huzuruyla Allah'a yönelmek. Huşu bu demek. Namazda huşu önemli. Huşu ne demekmiş? Hem organlarımızda, hem bedenimizde, hem beynimizde, hem kalbimizde Allah'ın huzurunda olduğunu, olduğumuzu bilmektir. Ve addül ayi. Ayetleri saymak. Okuduğu ayetleri mesela eliyle sayıyor. İşte kaç ayet okudu? Beş ayet. Böyle mesela yapıyor bak.
Böyle misal. beş ayet, on ayet, yirmi ayet. Okuduğu ayetleri sayması namazın içinde diliyle değil ha, eliyle sayıyor. E, efendim mekruhtur. Ve tesbihi, tesbihleri sayması bil yed elle. Sübhan Rabbiyel Azim. Kaç defa söyledim? Böyle eliyle sayıyor parmaklarıyla. Mekruh olur. Ancak tesbih namazında mekruh olmaz. Tesbih namazında mesela en az on defa söylüyor da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Orada mesela tesbih namazı kılarken böyle parmaklarıyla on mu söyledim, on beş mi? Bir on beş söylenen yerler var. on defa söylenen yerler var. Onları böyle parmakla sayabilir şaşırmaması için. Çünkü orada Peygamberimiz dört rekat namazda üç yüz defa söyleneceğini ifade etmiş. üç yüz defa Subhanallahi velhamdülillah sonuna kadar bunun söylenmesine. Ve kıyamül imami, imamın durması e, farzda fil mihrabi, mihrabın içine. Mihrap çok derin. Mihrap çok derin. Kaybolacak şekilde imamın mihrabın içinde gizlenecek şekilde namaza durması mekruh olur.
Hristiyanlar
Yani ne olacak? İmamı dışarıda görecek. E, kiliselerde papazların yerleri tamamen böyle tecrid edilmiş. Hatta geriden bakıldığı zaman gözükmeyecek şekilde olduğunu söylüyor. Ama imamlar en azından gözükecek. Mihrabın içinde gizlenirse kerahat olur. Buna da kerahat-ı tenzihiye diye olması lazım. Kerahat-ı tenzihiye. Evet. Ev ala mekanin, ya da bir yerde olması imamın. Evil ardı ya da yerde vahdehu, yalnız başına. Mesela diyelim şurada yüksekçe bir e, makat gibi bir yer var. Yüksekçe bir yer. İmam oraya tek durmuş. Ya da imam yukarıda, cemaat aşağıda. Öyle diyelim. İmam yukarıda, cemaat aşağıda. İmamın yeri böyle tek başına. Ama imamın olduğu yere ister aşağıda olsun, ister yukarıda olsun. İster yukarıda olsun, ister aşağıda olsun. Yanında cemaat da varsa öteki cemaat, geride kalan cemaat ister aşağıda olsun, ister yukarıda olsun, mekruh olmaz. İmamın yanında cemaat olacak. Mesela köylerde makat derler, makat. Esas o Arapça bir kelimedir. Mak'at. Oturulan yer, mak'at. Oturak. Oturulan o yer. Oraya mesela imam çıkar, orada namaz kıldırır. Düşüktür burası böyle. Aşağıda aşağı yukarı bir metre olan yerler var. Ya da kırk beş santim, işte neyse elli santim. Efendim e, bu sefer ne yapıyor? E, İmam cemaatin bir grubuyla orada kılıyor. Diğer cemaat aşağıda kılıyor. Bunda kerahat yok. Ama imam böyle yarım metre, bir metre yükseklikte tek başına olursa mekruh olur.
Vel kıyamü durmak halfe saffin bir safın arkasına. Öyle saf ki fihi furcetün arada boşluk var, açıklık var. Mesela ön safta bir kişi sığacak kadar yer var. Oraya durmuyor. Geri safa tek başına duruyor. Mekruh olur. Anladınız mı? Ve lübsü sevbin bir elbiseyi giymek namazda. Öyle elbise ki fihi var, onda var tesaviru. Tesaviri yazmış burada.
Tasvir.
Fihi tesavir, resimler. Mesela resimler, bazı tişörtlerde hayvan resmi var.
Tasvir etmek
Hayvan resmi. Tamam mı? Hayvan resmi var. Hayvan resmi olan bir tişörtle namaz kılmak veya elbiseyle namaz kılmak e, canlı varlıklardan bir varlığın resmi varsa mekruh olur. Ve en yekûne o resmin olması fevka ra'si başının üstünde. Mesela bu tarafa doğru durmuş namaz kılıyor. Tavanda resimler var. Mekruh olur. Ev beyne yedeyhi ya da önünde. Beyne yedeyhi ya da önünde. Beyne yedeyhi demek önünde. Ev bi hizahi ya da hizasında. Burada namaz kılıyor. Bu tarafında resim var. Bu tarafında resim var. Hiza. Aynı sırada.
Hocam burada bir de ev halfehu var.
Ev halfehu mu var? Evet. Ben oraya atlamışım. Ev halfehu. Ya da arkasında resim var. Hani bazen halk der ya, arkada olursa bir şey olmaz falan diye. İster arkada olsun, ister önde olsun, ister üstte olsun, ister yanlarda olsun mekruh olur. Ama önde olmasının kerahati daha şiddetlidir. Karşısında olması.
secde ediyormuş.
Evet. Ev maktu'ater illa en tekune sagireten. Ancak küçük olursa küçük, mekruh olmaz.
Fotoğraf.
Küçüklüğün ölçüsü ne? Ayakta durduğu zaman yere koyduğu resmin ne resmi olduğunu ayırt edemiyorsa küçük resimdir. Onun mahsuru yoktur. Böyle ayakta duruyor, secde yapacağı yere bir resim koydu diyelim. Ayaktayken bakıyor. Ne resmi olduğunu seçemiyorsa o resim olsa da mekruh olmaz. Veya ev maktuater ra'si başı kesik. Mesela bir resim var, başı kısmı yoktur. Başı olmayan adette başsız adam yaşayabilir mi?
Hayır.
Gövde var, omuzların aşağısı var, başı yok. Bu resim resim sayılmaz. İsterse ayakları olsun, kolları olsun, karnı olsun ve vesaire. Başsız insan yaşayamaz. Heh. Ev li gayri zî ruhin ya da e, şöyle diyor, başka yerlerde burada almamış da, ya da mesela e, başı var ama göbekten yukarısı mevcut. O da resim sayılmaz. Yarı yarı vesikalık resimler var ya. Mesela bir insan belinden aşağı kesik olursa yaşayabilir. Ama karnı kesik olursa yaşayabilir mi?
Yaşayamaz.
Bunun takdiri böyle. Yani öyle bir kısmı mevcut ki o kısmıyla yaşaması normal hayatta olsa yaşaması mümkün değil. Böyle takdir ediliyorsa o zaman o resim sayılmaz. O zaman vesikalıkla resim olmaz. Resim sayılmaz. Yani mevcut şeklin, bedenden kalan yerin normal adet üzere yaşayabileceği bir kısım olması lazım. Evet. Ayakları kesik olan adam yaşayabilir bak. Ama başı kesik olan insan yaşayamaz. Ve en yekûne beyne yedeyhi, ya da önünde olması tennurun, fırın, tennur. Tennur fırın demek, fırın. Ev kânunun veya mangal, kânun, mangal. Öyle mangal ki fihi cemrun, içerisinde köz var. İçerisinde ateş közü olan, eskiden çok oluyordu mangallar. İçerisinde ateş közü olan mangal namaz kılanın önünde olursa mekruh olur. Bu kime benzemiş oluyor? Ateşe tapanlara, mecusilere benzemiş olur. Ev kavmün, ya da bir topluluk, öyle topluluk ki niyamün, uyuyan, uyuyan bir topluluğa karşı namaz kılmak. Yüzleri eğer şeyse, namaz kılana karşıysa. Mesela ön kısımda adamlar uyuyor, yüzleri sana dönük.
Sonra
Uyuyanların yüzleri namaz kılana taraf dönükse o, o tarafa doğru namaz kılmak mekruh olur. Sırtları dönük olursa bir şey olmaz. Anladınız mı? Sırtları dönük olursa bir şey olmaz. Evet. Peki. Daha ve meskul cepheti, alnını silmesi min turabin, alnına bulaşan topraktan. Öyle toprak ki la yedurruhu, kendine zarar vermiyor. Kendine zarar vermiyor. Mesela dışarıda namaz kılıyor. Toprağa secde yapıyor. Buraya biraz toprak bulaşmış ama zarar vermeyecek şekilde ise onu silmesi mekruhtur. Fi hilalis salatı, namazın içerisinde. Hilal esna demek. Namazın esnasında, namaz esnasında zarar vermiyorsa ama alnını yere koyduğu zaman diyelim kum taneleri alnına zarar verecek şekilde buraya yapıştı.
o zaman
O zaman bir kez şöyle eline silebilir. Anladınız mı? Peki ve tayin suretin, bir sure tayin etmek, sure belirlemek. Öyle sure ki la yakravu, okumuyor gayraha, ondan başkasını. Mesela hep mesela Fatiha'dan sonra Elem Tera suresini okuyor. İkinci rekatta da Li'ilaf suresini okuyor. Başka hiçbir sure okumuyor. Başka sureleri de biliyor halbuki. Bu mekruh olur. İlla namazda belli sureleri belirleyip onun dışında sure okumamak. Ama başka sure bilmiyorsa Sadece bunları okur. Ya da illa li yusrin aleyhi bak. Ya da o devamlı okuduğu sureler kolay olduğu için okursa. Yusr. Yusr ne demek? Kolay olduğu için. Aleyhi kendisine. Ev teberruken bi kıraatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya da peygamberimizin okumasına uyarak. Mesela peygamberimiz e, her cuma sabah namazında e, birinci rekatta Secde suresini okurdu. Elif, La, Mim, Tenzilül Kitabı la raybe fihi min Rabbil alemin. Ahzab suresinden önceki. Kaç sayfa? Dört sayfa. Birinci rekatta orada secde de var. Secdeyi yapar, kalkar devam eder. Şimdi Arap hocalar bunu yapıyor Mekke'de, Medine'de. Genelde cuma günleri yapıyorlar. Bizim Türk cemaat da bunu bilmiyor. İmam namazdayken bazen namaza durmadan Arapça söylüyor. Diyor ki bugünkü okuyacağımız surede secde ayeti var. Dikkat edin diyor ama Türkler anlamıyor tabii veya başka milletlerden de anlamayanlar var Arapçayı. Bu sefer imam secdeye gelince bizimkiler ayakta duruyor.
Rükû.
Sonradan diyor ki imam hata yaptı diyor. İki defa secde yaptı diyor. Öyle değil. İmam önceden haber veriyor.
Onun namazı bozulur mu hocam?
Bozulmaz.
He,
Bozulmaz ama fakat mekruh olur. Yani bilecek. İkinci rekatta da Dehr suresini okuyor. Hel eta alel insane hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. Peygamberimiz genelde buralara okurdu. İşte bunu teberrük. Her sabah namazının yani her cumanın sabah namazında bunu okuması bu da caizdir. Ve terk ittihazi sütratin, sütre edinmeyi terk etmek. Sütre ne demek? Dışarıda namaz kılıyorsa ya da camide namaz kılıyor, ulu orta kılıyor. Önünden geçecekleri de biliyor. Öyle ulu orta namaz kılmak mekruh olur. Ya bir direğin arasına duracak ya bir kenara duracak. Dışarıda namaz kılarken de sütre önüne bir e, sütre koyacak. Sütre ne demek?
Tabii.
Şu baş parmak kalınlığında veya daha kalın bir şey önüne ya bir ağaç dikecek ya bir sandalye koyacak. Bir engel koyacak yani oraya engel. Anladınız mı? Ne koyacak? Engel koyacak. Ona mesela imamsa bu şayet dışarıda namaz kılarken sadece imamın önüne sütre koymak hepsinin e, hepsine geçerli. Sadece imamın önüne konulacak. Bu zaten sütre bahsi gelecek. Nerede sütre koyacak? İmamın önüne dikilen, yani önünden geçenleri engel şey yapmak için. Yani buradan dikildiği zaman e, gören ondan ne diyecek? Bu taraftan geçmeyecek, öbür taraftan geçecek. Öbür taraftan geçerse zararı yok. Fi mahallin bir yerde ki yazun yuzannu zannediliyor. El mururu geçilmesi fihi orada beyne yedeyil musalli. Namaz kılanın önünden geçilmesi tahmin edilen yerlerde ne yapılacak?
Namaz.
Önüne bir sütre koyacak. Eğer bu sütre yoksa dışarıda ise dışarıda arazide şöyle hilal şeklinde bir çizgi çizer. Yani şöyle hilal.
Hilal şeklinde önüne bir çizgi çeker imam veya tek başına kılan. Veyahut da şöylesine doğru bir çizgi. Ama ya sağ kaşına hizasına gelecek ya sol kaş. Tam ortaya getirmeyecek o sütreyi. Veya bir ağaç koyacak oraya. Veya işte bir e, engel koyacak yani. Oradan geçenler de bilecekler ki ha bu imamın önündeki ya da namaz kılan Müslümanın önündeki sütredir. Sütrenin bu tarafından geçmeyecek. Öbür tarafından geçecek. Öbür tarafından geçerse efendim engel olmaz, mekruh olmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.